Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nuzi. Bu benim ikinci videom olacak. Haydi diyerek başlıyoruz. İkinci etkinliği atlayacağım çünkü birinci etkinlik çok uzaktan geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada video başlamadan önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Diyeceklerim bu kadar. Ve uçağın ikinci etkinliğe gelmesini bekliyoruz. Şimdiden 45 kişi atladı ya. Abicim. Bekleyin. 750 metre kala. Atla. 800 metre kala oldu arkadaşlar. Sorun olmaz. 50 metrede bir şey olmaz. Atlıyoruz. 234 kilometre hızla iniyoruz. Arkadaşlar eskiden 240'la inebiliyorduk. Sonra 234'e düşmüş. Atlıyoruz. Artık yüklenmedi her zaman gibi yani. Yapacak bir şey yok.
Hadi.
Haydi bismillah.
Güzel şey. İzleyeceğim videoyu.
Yüklendi haritamız. Oo. Hemen şunları aldık. Çift UMP. Bekle, USD'yi kontrol edemedim. Nope EZB vurduk. Şunları aldık. Uzi mi alsaydık ya? Uzi alayım. Uzi alayım. Uzi daha iyi. Bot var içeride. Aldık. <clears throat> Aldık onu da. Şunu şöyle çektik. Güzel gidiyoruz.
Bu kill de çaldık. Güzel kill çektik bu arada arkadaşlar. Aserici olacağız. <laughs> Oğlum bayağı iyi kill çektik yalnız. Tamam. Buradan sonra ortaya da alamazsam ne bileyim artık. Bu arada şuraya bir bomba atarsam çok güzel olacağını umuyorum. Şaka maka ölmedi. Oha. Öldük ya. Ya hayır, yapma be. Ya arkadaşlar mermi dolduruyordum. O yüzden öldük ve ortaya alamadık. Sağlık olsun, sağlık olsun. <clears throat> Güzel kill çektik ama. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Güzel güzel. İyiyiz, güzeliz. Ciciyiz. Ya mermi olmadığı için. Ya abi onu fişleseydim. Ha, güzel olacaktı da bayağı. Abi bu maç gitmesin ya. Çok iyi maç. Adam var. Harita yüklenmedi yine. Şaşmadık. Şaşırtmadık. Yüksek ihtimal çatıya ineceğiz. Bu bot. Bot bot. Gerçek midir? Bot mudur? Şu evde.
Marked a location.
<clears throat> Yüksek ihtimal bu evde, evet. Evet. Kaskı deldirmeyelim. Bu arada bot değil gibi geldi. Yani iyi hasar attı. Başka adam yok. Yani <clears throat> Yanisi de yok. Başka adam da yok. Yanisi de yok. Öyle işte. Bir sigara yakacağım ateşe yazık. Seni çöpe atacağım poşete yazık. Ben sana bilmiyorum gerisi, neyse. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz şarkıcı ne?
Onu da diyeyim şimdiden. Benim en sevdiğim şarkıcı Poizi ve Level C5 adam var. Abi bu arada arkadaşlar bayağı riskli bir durumda az önceki. Arkadaşlar bu arada kardeşim Julius da yakın zamanda YouTube kanalı açacak diye düşünüyorum.
Açık.
Hatta varmış. Videolar atmaya başlar.
Atıyor muyuz?
Atıyormuş. Çok inandırıcı geldi.
Vallahi atıyor.
Ne atıyorsun? Şu an Julius yanımda. Ne atıyorsun diye sordum.
Mesela shorts falan filan.
Allah. Shorts atıyormuş. PUBG ile ilgili mi?
Arası.
Kaç abonem var?
Bir.
İyi iyi.
Senin
Ya arkadaşlar az önce <clears throat> kuzenim biraz bir tane garip yani mesaj attı. Yani oyuna girmeyen gay yazdı da.
oyundayız.
<laughs> Zaten ondan önce oyundayım. O adam. Kardeşim <clears throat> eve girelim çünkü Red Zone geldi. Belamızı.
Elinde de akrabası var.
Oo.
Bizon, Red Zone, Bitzone. Araba, araba, araba. Arkadaşlar, ay pardon, oruç, ay pardon. Arkadaşlar araba geldi şimdi. Benim abi bana vuracak. Sizde var mı böyle abi?
Allah Allah.
Ben kıskan. Enikler.
Abo.
Sızlar.
FF baby.
Nerede?
10. kilimiz bu arada.
Arkadakiyle de 11. Sarıma değil.
Bekleyin. Bunlar yüksek ihtimal takım olma ihtimali de var.
Ben abimin kolsuz.
Abo.
Abi. Poizi. O ne?
Şarkıcı. Şu geç bile kaldım var ya.
He!
Onu söyleyen. Yunus yanına gidebilir misin?
Gideyim.
<clears throat> Arkadaşlar nasıl gidiyor okullar? Yazılar nasıl gitti? Geçiyor. Yani bana biraz fen yazılısı girdi. Ya yani yarın da sosyal var. O girecek gibi sosyal çok pis hatta.
Abi sosyal çok fena girecek bana, yemin ediyorum. Yani yemin etmeyeyim de belki ben ona girebilirim. Niye biliyoruz? Yani değil mi? Niye biliyoruz? Belki ben sosyal ama çok düşük ihtimal ya. Aşırı ultimate. Seni çöpe atı. Abi düdük yok mu hiç? Düdüğe gerek yok ki zaten. Şurada yanımızda hemen market. Heh. Marketten hemen eşyalarımızı çekelim. Bu. Bu şöyle. Bunlar da bonus verdi. Şunu aldık. Abicim burada çok açıkta olduğumuz için ölme ihtimalimiz var. Adam da var ayrıca. Uf, sorun kardeşim ya. Sorun kardeşim. <clears throat> Bot da değil. Gerçek adamdı. Ya hayır. Şöyle. Bekle. Çık çık üstte. Bak. Şu evi lootlamış. Yağmalamış. Kayacak. Of. Kardeşim ya. Sorun. <clears throat> Geldik şuraya.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Bak şurada kırmızı yer var ya. Yanında kırmızı yılbaşı evi.
Gitmiş.
Nasıl gitmiş? Gitmiş.
Abicim daha yılbaşı gelmedi. Nasıl gitti ya? Ben şu çatıya mı gitsem ya?
Oradan şey çıkıyordu. Gelişmiş roket atar çıkıyordu.
Adam ses kasamıyor zerre gram.
Gerçek mi?
Bilmiyorum ki.
Bottur. Anca bot vurabiliyor ya.
Olabilir de.
Şaka şaka.
Çünkü ama yani böyle koşu stili falan şeyle. <clears throat> Eline silah bırakıp da koşuyor ama belki botlara da özellik gelmiştir. Adam. Ses aldım gibi. Pochinki'den çıkalım arkadaşım ya. 5 kill yaptık, geldiğimizde 7 killimiz vardı. Pochinki'de. Bir school'a doğru yol alalım. Şu ortaya açanları da almak istiyorum ben ya. Ama bayağı zor işte. <clears throat> Yüksek ihtimalle ortaya alanlardan birini aldım ben. Çünkü öyle biri vardı. Hatta baymıştım. Kurtarmışlardı. Yüksek ihtimal etkinlikle beni vuranlar burada. Bence buradalar. Yüksek, evet. Evet. Evet, kar, evet. Aynen. Dediğim gibi. Bulaşsam mı? Neredeler? Aha. Yanacak o. Yandı. <clears throat> Yüksek ihtimal şurada adam var.
Lan! Tezgah lan bu. Ha? Lan ne oldu az önce? Az önce çok saçma şeyler yaşandı. Yaşattım yani. Yaşanmadı da yaşattım.
Tamam ya. Siva siva. Adam var mı?
Az önce nasıl vuramadım anasını ya. Kendimden utandım. Şuralarda <clears throat> olabilir. Aga bu maç güzel geçtiği için bir tane video atacağım.
Araba.
Kaçıyor kaçıyor ya.
Enik. Dem enik.
Aha benim arabayı almış. Uhu.
Vay ur.
Aa, o almasaydı şurada gözükürdü arabam. Şaka mı? Bak Abicim Mirado ile geldi.
Arabayı bak.
Benim arabayla gitti.
Arabayı şöyle yap.
<laughs>
Hiç belli ettirmeden bak şöyle.
Adam bir şey diyeyim, ne ara döndü gitti anasını ya.
Bak şöyle almış arabayı.
Hiç belli etmedi de var ya. Kaptı gittim aşağı. Aa.
Götüm ama.
Oğlum iyi ki kaçmışım lan, bomba geldi çünkü.
<coughs> Ay Sema.
Aha.
31. Vay 31 kilo. Aba bu sorun.
İyi ki anında kaçtım ya.
İçim baya yüzüm gözüm yara yara.
Şu aşağı inip <clears throat> hiç belli etmeden. Abicim. Ne yapıyorsun Yunus? Abicim bomba olsaydı.
Abicim bomba. Abi. Arkadaşlar abim herkesinkini yanıyor.
Aha. Yat aşağı.
Herkese veriyor abi.
Çık en üstte.
Ben bunu sanki vurdum gibi. Neyse bir daha vururuz. Sıkıntı yok. Bekle. <clears throat> Alan dışı kaldık. Kardeşim bak sorun var. Bomba yok. Bomba yok abicim ya. Bilene böyle takadan atacağım bir bombam yok. Güzel güzel. Arabamız da geldi. Şuralara araba geldi sanki. <clears throat> Arabam yoksa ya. Bir tane adam Miralo bıraktı ya. Şaka maka.
İstanbul'a gidecek yolcular.
Adam daralıyor abicim. Neyse. Yapacak bir şey yok da yani ölme tehlikesi de var. Bekle bekle. Şuradan araba alabiliriz. Bu arada arkadaşlar ses kalitemi yorumlara yazabilirsiniz. Daha mı sesli konuşayım? Yani güzel geliyor mu sesim? Bu ton iyi mi? Alamadık. Neyse. Şuradan buggy'yi alalım. Alan bizi geçmeden. Hayır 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 hayır. Hızlı. O bak. Biri denedi. Mermi sesi geldi. Fışt diye. Fışt diye yanımdan geçti mermi. Yüksek ihtimal bu tepede. Evet herhalde. Bir şey diyeyim, o aşağıdaydı ya. Oha.
Lan! Ya abi kendinden drift attı yemin ediyorum ya. Dokunmadım hiçbir şeye. Bu aralar lastikler çok kayıyor bak oyunda. Bak bak bak. Görüyorum. Drift atsaydım, frene bassaydım zaten iz çıkardı. Ya bak şuradaki fren şeyi var. Zaten basmadım gördünüz. <clears throat> Yani kör değilseniz görmüşsünüzdür. O bunlar beni vuranlar etkinlikte. Evet. Beni etkinlikte haşlayanlar. Ya. Ya abicim ben niye indim şimdi ya? Ya bir anda lastik kaydı anlamadım ben de ya. Neyse. Olur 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 böyle şeyler olur. Kafaya takmıyoruz. Değil mi? Neyse. Bir şey olmaz. Artımızı aldık. Artımızı aldık. Yine bir One Man Squad'larla konuşamadım. Yine bir One Man Squad'la karşınızdayım arkadaşlar. Karşınızdaydım. Daha doğrusu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz.